Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size bulgurlu patlıcan pilavı yapıyorum. Hadi şimdi malzemeleri sayayım, hemen yapmaya geçelim. bir kiloya yakın patlıcan, iki buçuk su bardağı pilavlık bulgur, bir çay bardağı sıvı yağ, bir orta boy soğan, iki çorba kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da karabiber. Öncelikle patlıcan kesip ve tuzlayalım. Patlıcanı tuzladıktan sonra yarım saat bekletelim. Sonra da acı suyu çıkartalım. Patlıcan beklerken soğan doğrayalım. Patlıcanın acı suyu çıkartalım. Patlıcanları kızartalım. Ocağa geniş bir tencere alalım. Sıvı yağ ekleyelim. Kızmasını bekleyelim. Yağ kızdıktan sonra patlıcanları tek tek kızartalım. Patlıcan kızarttım. Şimdi çıkartalım. Sonra da pilav yapalım. Patlıcanı kızarttım. Aynı tencerede soğan da kavuruyorum. Biraz tuz koyalım. Biraz pul biber. İyice kavuralım. Soğan kavrulurken bulgur yıkayalım. Soğan istedim kıvam aldı. Şimdi tereyağı koyalım. Karıştıralım. Tereyağı eridikten sonra bulgur ekleyelim. Biraz bulgur da kavuralım. Patlıcan ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Kalan baharatları ekleyelim. Pul biber, karabiber, tuz. altı su bardağı kaynamış su ekleyelim. Şöyle arkadaşlar. Kapağı kapatalım. Kısık ateşte suyunu çekmesini bekleyelim. Patlıcanlı bulgur pilav suyu çekti. Bakın, karıştıralım. Üzerinde el havlusu koyalım. Demlemeye bırakalım. Altını kapatmayı unutmayalım. Yanmasın pilavımız. Yarım saat bekletirsek yeter. Şöyle arkadaşlar, çok güzel kokuyor. Hmm, çok güzel olmuş. Karıştıralım. Servis yapalım.
Afiyet olsun.